Merhabalar, bugün Didim Akbük'ten size merhaba dedik. Evet, bu manzarayı gördünüz. Müthiş bir manzarası var bu villanın. dört artı bir, tam müstakil, havuzlu, müştemilatlı. Fiyat olarak da üç yüz seksen beş bin euro. Evet, fiyatımız üç yüz seksen beş bin euro. Bölge fiyatlarının çok çok altında bir villa. Ee, sebebi e, hem şöyle biraz eksik kalan yerlerimiz var. O eksik kalan yerleri bu şekilde e, bırakacak size mal sahibi. Siz kendiniz tamamlayacaksınız. Çok büyük masraflar gereken şeyler değil. Onları zaten videonun tamamında göreceksiniz. dört artı bir full manzaraya sahip. Köşe başı arsa, önü tamamen açık. Bütün Akbük sahilini karşı tarafta ta Didim'e kadar görüyorsunuz. Gerçekten müthiş bir manzarası var. Evet, villamızı yavaş yavaş tanımaya başlayalım. Alt kattan itibaren. Hatta ilk önce müştemilatları tanıyalım. Ondan sonra e, evin içine gireriz. Şansımıza da kırıcı var. Yine her gün bir yerde mutlaka başımıza bir iş geliyor. Bugün de kırıcı tutacağı denk geldi, yani kırıcı denk geldi bize. Evet. Burası banyosu. Gel Emre içeriye doğru. Burası böyle soyunma kabinleri yapabileceğiniz bir yer ya da oda yapabilirsiniz. Size bağlı. Nasıl kullanmak isterseniz bunu. Gayet geniş bir odası var. Ondan ayrıyetten iki tane daha odası var iç tarafta. Evet, bir tane odamız burada. Burası bu şekilde teslim edilecek size. Bunun tamamlanma işlemi size ait. Onu söyleyelim. E, mal sahibi bu şekilde bırakacak. Nasıl kullanmak isterseniz artık siz ona göre kullanacaksınız. Bir odamız da burada var. Toplamda iki tane odası var buranın. İsterse böyle pencere falan açılabilir bunlara rahatlıkla. E, yerleri müsait. Ama işte dediğim gibi e, bir hizmetliniz olursa, çalışanınız olursa ya da ekstra burayı çok güzel bir hale getirip misafir için de kullanabilirsiniz ayrıyetten. Yani toplamda üç tane odası, bir tane de banyosu olan bir yer var burada. Bunu da bilelim. Bu artı olarak size sunulmuş. Evet. Şimdi e, villanın iç kısmına doğru geçiyoruz. Evet, şimdi villamızın e, giriş katındayız. Aslında giriş katı şöyle, ben size dışarıdan da tarif edeceğim sonra. Kırıcı arka tarafta çalıştığı için çok ses olacağı için oradan gelmedik biz. Çelik kapımız hemen arkada, yani şurada, siz görmüyorsunuz şu an onu. Göster Emre çelik kapıyı. Bu evde şöyle bir şey var. Girişimiz buradan, buradan girip aşağıya salona iniyoruz. Üst katta yatak odaları var. Üç tane yatak odamız var. İlkini tanıyalım. Evet, burası bir yatak odamız. Yaklaşık on sekiz metrekare büyüklüğünde güzel geniş bir yatak odası var. Klima tesisatları falan hepsi tamamıyla daha önceden çekilmiş. Sanırım yerden ısıtma da var burada. Şunlar da yerden ısıtmanın şeyleri. Kalorifer sistemi de tamamıyla çekilmiş burada. Evet, ortak kullanım bir banyomuz var burada. Onu çekelim.
Evet, burası ikinci yatak odamız. Deniz tarafına doğru bakıyor. Üst kattaki. Full deniz manzaralı. Zaten bütün odalardan hemen hemen denizi görüyoruz. Sadece biraz önce girdiğimiz odada arka tarafa kalıyor. Onun dışında hepsi ön tarafa doğru bakıyor. Evet, burada bir tane de ebeveyn banyomuz var. Evet, buraya da baktık. Şimdi üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Üst kattaki üçüncü yatak odamız. Burası da yine oldukça geniş. Boydan büyük bir camı var. Dışarı deniz tarafına doğru bakıyor. Evet, burada da bir tane balkonumuz var. Balkona çıktığımız zaman daha net deniz tarafını, yani zaten tabandan itibaren full deniz manzaralı. Üst katlarda artık iyice doruklara, zirvelere çıkmış oluyoruz. Daha iyi görüyoruz her tarafı. Dediğimiz gibi tam Didim sahillerine kadar buradan görme şansımız net var. Önünün hiç kapanma riski yok. Fiyatımız da üç yüz seksen beş bin euro. Bu fiyattan pazarlığımız da var. Evet, şimdi buraları gördünüz. Çok geniş, büyük bir bahçemiz var. Onun dışında çok büyük bir havuzumuz var. Yani tamamıyla size bütün imkanlar sunulmuş burada. Deniz manzarası seven insanlar için ideal bir villa. Fiyatı da gerçekten bölge fiyatları olarak gerçekten çok uygun. Biz burada çünkü on bir on iki milyona villalar biliyoruz. Aynı metrekarede. Evet, şimdi buradan aşağıya doğru iniyoruz. Salon ve diğer yatak odasının olduğu yere doğru. Evet, merdivenlerden indik aşağıya, salon mutfak alanına doğru geldik. Salon mutfak alanımız yaklaşık kırk kırk beş metrekarelik büyük bir salon mutfak alanı var. Ee, mutfağımız böyle duvar tarafında, burada da e, büyük bir alan bizim salonumuza ayrılmış şekilde oturduğumuz yerden buradan denizi görüyoruz net olarak. Gerçekten müthiş bir manzaraya sahip çok güzel bir villa. Evet, alt katta da bir yatak odamız daha var. Onu da gösterelim. Tabii giriş çıkışları alt kattan da yapabilirsiniz. Çünkü kapılar var. E, İlla çelik kapıyı üst taraftan kullanmak zorunda değilsiniz. Evet, burada da gördüğünüz gibi diğer yatak odamız, dördüncü yatak odamız mevcut. Burada da yine kendine ait bir tane ebeveyn banyosu da yapılmış. Hemen hemen evde e, her odada ebeveyn banyosu da var. Sadece yukarıda bir odamız ve ön taraftaki odamız hariç, onun dışında iki odada ebeveyn var. Bir tane de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Evet, bir ekstra özellik daha size hemen onu da söyleyelim. Aşağıya doğru iniyoruz, Bodrum'a doğru. Evet, Bodrum'a doğru da inelim.
Evet, şimdi Bodrum'a doğru indik. Evet, Bodrum'da da neyimiz var onu da gösterelim size. Yine duvarlarda herhangi bir işçilik yok. Fakat aşağı zeminlerde yine eksik kalan bölümlerden biri de bunlar. Bunları da siz kendiniz tamamlayacaksınız. Şu duvarın olduğu yer bir otopark girişimiz mevcut. Buradan e, orası kalkacak. Otopark girişi olacak. Buraya yaklaşık iki, üç veya bilemediniz dört tane araba rahat rahat sığdırabilirsiniz. Ekstrası da bodrum olarak da kullanılmış. Evimizin iskanı alınmış. Onu da söyleyelim. Herhangi bir sıkıntısı yok. İskanımız hazır. Gelip bu eksikleri tamamlayıp ya da bu şekilde kullanmak isterseniz tabii size bağlı bir şey. Yani evin müştemilatı var, bodrumu var, araç parkı var, havuzu var, manzarası müthiş zaten. O şekilde. Evet, biz şimdi videoyu sonlandırmaya yukarı doğru çıkalım. Evet, villamızın her tarafını size tanıttık. Müştemilatını tanıttık, bodrumunu tanıttık, bahçesini gösterdik, havuzunu gösterdik. Evin odalarının hepsini size çok güzel bir şekilde gösterdiğimize inanıyoruz. Evet, e, Didim Akbük'teki full deniz manzaralı dört artı bir bu villamızın fiyatı üç yüz seksen beş bin euro. A H S İnşaat Emlak'tan satılıktır. Bizi lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Facebook adresimize, Instagram adresimizi takip ederek bütün güncel videolarımızın hepsini görebilirsiniz.